Getiriyorsunuz. Bu kutu tek kullanımlıklı. Bu kutu
Akhisar Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nce Sıfır Atık Projesi kapsamında ilçedeki tüm berber esnafına atık jilet toplama kutusu verildi.
geri kazandırılabilir.
Aynen.
İşlevi.
Çok güzel bir düşünce olmuş.
Bu sayede çöpe atılan atık jiletler hem geri dönüşüme kazandırılacak hem de çöpleri temizleyen temizlik işçileriyle çöplerden beslenen sokak hayvanlarının bu atıklardan zarar görmesi engellenecek. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü görevlisi Özgür Polat projeyi ve amaçlarını anlattı.
Akhisar'ımızda atık oluşumunu engellemek için daha önce hayata geçirdiğimiz geri dönüşüm çalışmalarına bu kez de atık jilet toplama kutuları ile devam ediyoruz. Akhisar Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Besim Dutlulu'nun talimatları ile berberlerimize atık jilet toplama kutusu dağıtıyoruz. Buradaki amacımız hem atık jiletleri geri dönüşüme kazandırmak hem de çöp kovalarına atılan jiletlerin temizlik işçilerine ya da sokak hayvanlara zarar vermesini engellemektir. Bu kutuları şehrimizdeki tüm berberlerimize dağıttık.
Berber esnafı ise projeyi böyle değerlendirdi.
E, atık kutusuyla çok yani iyi oldu yani hiç olmazsa e, dışarıları pislenmeyecek ve hayvanlar etkilenmeyecek. Sonuçta geri dönüşüm olarak kullanılacak.
Bunları biz çöpe atıyorduk. Çöpte ne oldukları belli değil. Hayvanlara zarar veriyor mu? Yani çocuklar var, çocuklara zarar veriyor mu? Yani bu düşüncesi çok mantıklı olmuş ve çok yani hani güzel bir düşünce.
Keşke daha önce olsaydı. Mesela ne hale getirdik.